Evet gençler, nereye geldik? Sayfa yüz yirmi üç son testin ilk sayfasındayız. Hemen bir sözel sorumuz var. Başlıyoruz. Hemen ne yapıyorum? Sözel soruyu şekle dönüştüreceğim. Ne yapayım? Şurada şekle dönüştüreyim. Bir otuz altmış doksandan bahsetmiş. Hemen şuraya doksanı, şuraya altmışı, buraya da otuzu kondurduk. Yetmedi tabii ki. Çok çirkin bir otuz oldu ama idare edin. A, B, C. Şimdi kilit nokta şu. Kenarortayın en kısa olması neye bağlı? Hmm. Bir kenarortay ne zaman en kısa olur? Şimdi şekle baktığında, şimdi burada A'dan kenarortay çizebilirsin, B'den çizebilirsin, C'den çizebilirsin değil mi? Hangisi en kısa olur? Ya da hangisi en büyük olur? Arkadaşım açı küçülüyorsa indiğin uzunluk büyür. Dolayısıyla burada otuzdan gönderdiğin kenarortay en uzundur. Tam tersine en büyük açı olan doksandan giden kenarortay da en kısa, en küçük kenarortay olur demen gerekirdi. Dedik ve başlayalım. Ben doksandan kenarortayı gönderdim. Ne var? Muhteşem şu var. Bu kenarortayın zaten kaç birim olduğu belli. dört birim olduğu belli. Devam edelim. İşte burası dört ise burası kaç olacak? dört, burası dört. Şurası kaç geldi? sekiz. İşte eşkenar var burada, dört var. dördüm var, sekizim var. Ya da şöyle yapalım. otuzun karşısı dört. altmışın karşısı kök üç katından ne gelecek? Pardon. dört kök üç gelecek. Şimdi benden ne istiyor? Benden en uzun kenarortayı istiyor. Yani benden şunu istiyor. Bak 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 bak. Kenarortayı gönderdin. Bu kenarortay dördü ne yaptı? iki iki böldü. O zaman şu üçgenden giderek ben kenarortayın kaç birim olduğunu bulamaz mıyım? Elbette ki bulurum. Neyle? Pisagor'la. dört kök üçün karesi artı ikinin karesini alacağım ki bana x'in karesini versin. Karesini aldım. kırk sekiz karesini aldım. dört. Topladım elli iki. Karekök elli iki şıklarda var mı? Yok. O zaman ben bunu dört çarpı on üç yazarım. ikiyi salarım dışarı. Oradan cevabın D geldiğini bulurum. Devam. Evet gençler, geldik soru ikiye. Soru ikide G noktası ağırlık merkezi ama dikkat, ama düşme. Çünkü düşen çok oluyor bu soruya. G noktası hangi üçgenin ağırlık merkezi? A, B, C'nin. Mesela şunu yapan çok öğrenci gördüm ben. Hocam ben uzattım dört dört kesmez mi? Kesmez. Niye? Çünkü G noktası A D C'nin değil, büyük üçgenin A B C'nin ağırlık merkezi. Dolayısıyla A G uzantısı sekizin değil onun kenarortayı. on ikiye böldüğüm beşe beş olmalı. beşe beş. Arkadaşım ağırlık merkezi var. Hemen bire iki kondurduk. Açıortay var. Açıortay varsa orantı vardır diyebiliyorduk. N'e üç geldiği için açıortaydan iki n'e x yani altı gelecektir diyoruz, geçiyoruz. Şimdi soruya baktığımızda yine ne yapmamız gerektiği belli. K noktası saklanmış bir açıortay ama bizden saklanamaz, söbeleriz. Şöyle C'den giden ne genç arkadaşım? Dikkat et. C'den giden kenarortayı sağlıyor. Bu bir kenarortay. Ve diğer taraftan şu kırmızı çizgi benim kenarortayımı bire iki bölüyor. Hmm, bak bak bak. Arkadaşım bir kenarortay üzerinden sen bire iki bölen nokta alıyorsan bu nokta yüzde yüz ağırlık merkezi olur. Yani buradaki A D kesinlikle kenarortaydır. doksanın var mı? Var. Ağırlık merkezin var mı? Var. Hemen ne yapacağız? Muhteşem işi oluşturacağız. Buradan tamam on sekiz, dokuz, dokuz, dokuz gelecek. Bu dokuzu bire iki böleceğim yine. üçe altı olacak. Şu üçgene dikkat çekmek istiyorum. Şu üçgene dikkat maviye. Hmm. Arkadaşım şurada bir orta noktam var. Şurada bir orta noktam var. Orta noktaları birleştirirsem ne oluyordu? Tekrar söyleyelim. F noktası orta nokta. Dikkat. D noktası da orta nokta. Dikkat. Orta noktaları birleştirdim. Saklanmış olan orta tabanı ortaya çıkarttım. E bura altı ise orta taban kaç gelecek? üç. Devam ediyoruz. Arkadaşım burada K L doğru parçası B C'nin kenarortayından silinmiş. Yani bir aslında benim şurada B C kenarım var. B C kenarım var. Ve B C kenarının kenarortayı üzerinden bir K L doğru parçası alınmış. Şöyle yapalım. K L'yi uzatalım. Dikkat et, köşe köşe gidecek. K L'yi uzatırsak şöyle bir çizim olacak. Bu K L, dikkat et, bu K L B C'nin kenar ortayı. B C'nin kenar ortayı. Yani B C'yi ne yapıyor? Ortalıyor. B C'yi ortalamış. C de şurada bir yerde. E arkadaşım burası kaç birim? altı birim olduğu için burası da altı olacaktır. Benden istenen B C on iki birimdir. Çok güzel bir soru. Tam bir sınav sorusu diyebiliriz. Askıların yerden yüksekliği, yani şu nokta çivi mi diyelim, vidaların diyelim. Vidaların yerden yüksekliği bir metre. Ağırlık merkezinin yerden yüksekliği yetmiş iki santim. Buna göre şekil ikide ağırlık merkezinin zemine uzaklığı ne kadardır diyor. Hmm. Arkadaşım şuradan başlıyorum ben. bir metre var mı? Var. bir metrenin ne kadarını kullandım? yetmiş iki santimini kullandım. Yani yüz santimdi yetmiş ikiyi kullandım, yirmi sekiz kaldı. Ağırlık merkezinin köşe uzaklığı yirmi sekiz ise, bak şurası yirmi sekiz. Aynı çerçeve, aynı üçgen. Kenara giden parça kaç olmalı? on dört olmalı. Tamam yüz santimetreydi. on dördünü kullandım. O zaman geriye kaç kalacak? seksen altı. Demek ki şekil ikide, yani ikinci durumda ağırlık merkezinin zemine uzaklığı kaç olacak? seksen altı santimetre olacak. Bu sayfayı bitirdik. Diğer sayfada görüşürüz.